Merhaba. Ben 41 yaşındayım. Uzun bir tüp bebek tedavi süreci sonunda umutlarımızı yitirmişken Nezahat Hanım'la tanıştık. 4,5 ayın sonunda da hamile kaldığımı öğrendim. Tıp dilinde tamamen umutsuz bir vakaydım. Çok şükür, duygusal olduğuma bakmayın, hormonlardan dolayı.
Biz tanıyoruz bu duyguyu.
<laughs> Tam umutlarımı yitirmişken Nezahat Hanım'la tanıştım. Onun ısrarlarıyla rağmen hayır hayır inanmadım.
İnanmadım.
Çok hiç inanmadım.
Evet.
Sonrasında gerçekten ciddi anlamda kullanmaya başladım. Çünkü artık yani başka bir şeylere yönelmem gerektiğini anladım. 4,5 ayın sonunda <laughs> bir mucize gerçekleşti ve ben kıyameti kopardım.
Evet.
Çok ağladık kendisiyle. Şu an 6 aylık bir kızım olacak.
Ay maşallah.
Gerçekten şöyle de söylemek istiyorum. Çok uzun bir tedaviden çıktım. Aşırı uzun tedaviden çıktım. 4 kez tüp bebek denedim. Çok çok fazlasıyla ilaç takviyesi ve tedavisi gördüm. Tıp dilinde gerçekten umutsuz bir vakaydım ama Allah bin kere, bin kere şükürler olsun. Sizlerin sayesinde yavrumuza kavuşacağız inşallah.
Ay canım. İnşallah.